Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
O zaman kendi fikir ve düşüncelerini topluma anlatabilmek için kendisinin tutukluluk halinin sona erdirilmesi gerekir kanaatindeyim.
Biz bugüne kadar 1990'dan bu yana kurulmuş hiçbir partimiz e, PKK'yı terör örgütü olarak tanımlamadı.
Sayın Demirtaş eşit şartlarda Cumhurbaşkanlığı adaylığı kampanyasını yapmalıdır.
E, Türkiye'den bakınca Kandil bir e, e, savaş merkezi olarak hep e, tartışılıyor, düşünülüyor. E, fakat burada e, görüştüğümüz herkes gerçekten de kalıcı, onurlu bir e, barışa e, her zamankinden daha fazla hazır.
Selahattin Demirtaş'ı hapse atacak. Selahattin Demirtaş'ı hapiste tutma.
Selahattin Bey bir yerde gezecek.